<clears throat> Şimdi ama bu Kopernik devriminin hakim olmasıyla beraber başımıza ne gelmiştir? Önemli olan o. Kopernik devriminin palavra olduğunu düşünsen de herkesin içine bir kurt düştü. Yani dünya kainatın merkezinde değil. Alelâde bir yerdeyiz. Önemsiz, önemsiz. Bulunduğumuz yerin önemi yok. Daha önemli yerler olabilir. Yani dünyada bulunmak kıymetli bir şey olmaktan çıktı. Çünkü dünyanın kendisi kıymetli bir şey olmaktan çıktı. Merkezde değil artık. En önemli yer değil. Bu insanların kafasına bir kere girdi. Bunu bugün modern dünyayı oluşturan ikinci şey takip etti. Darwin. Evrim teorisi. Bu sefer bunu tabii cerh eden, saçma bulan birçok şey ama bir kere insanların kafasına insanın tür olarak gelişme sonucunda doğmuş bir şey olduğunu, yani Darwin'in kuramının bilimsel değeri falan filan değil ama insanların kafasına böyle bir şema nakşedildi. Kabul etse de etmese de. İnsanlar bir kere tabii mekteplerde okutulduğu için ister istemez sınıf geçmek için dahi olsa onları doğru saymak zorundaydı insanlar. Ama Kopernik'ten sonra başımıza gelen şey buydu. Neydi? Dünya önemli bir yer değil ama değil, insan da önemli bir şey değil. Yani ne yani maymunlarla ataları aynı. Ondan sonra zaten işte tek hücrelilerden gelişmiş gelişmiş böyle bir şey olmuş. Yani insan olmak öyle kıymetli bir şey değil. Nihayet o da bir tür. Bu fikri içinde taşıyarak insan kendine nasıl bakabilir? Kendi hakkında bilinci nasıl edinebilir? Günah, sevap konusunda bir fikre varabilir mi? Hayır. Yani ben de nihayet bir hayvanım. Bunun günahı sevabı ne olacak? Yani kedilerin günahı yoksa benim de günahım yok diye düşündü insanlar.